Herkese günaydın, e, merhabalar, nasılsınız? E, bugün böyle yeni uyanmış halimle evin bütün güneş almasını engellemeye çalıştım ama ne kadar oldu bilmiyorum. E, size tatile gitmeden önce, yani aslında böyle gün içinde uyguladığım sporları yapacağım ve onların yaklaşık kalorilerini söyleyeceğim. Yani yaklaşık demem kişiden kişiye göre değişir. E, kalori yakımı çünkü kişinin cinsiyetine, yaşına, e, nabzına, spor esnasındaki nabzına göre değişen bir şeydir. Ortalama kalorisini e, siz bana çok sorduğunuz için kendi saatime göre e, bakıp söyleyeceğim. Ve evde böyle yaparken gerçekten zevk aldığım sporlar bunlar. E, ve benim için de güzel bir sabah antrenmanı olacak. E, açıkçası dört gün sonra, dört mü? beş gün sonra tatile gidiyoruz. Tatilde biraz böyle esniyor tabii ki. E, o yüzden e, şimdiden böyle biraz ipleri sıkmak gerekiyor. Gelin o zaman başlayalım. Bir de ben yeni bir spor aleti <laughs> aldım. Onu anlatacağım size. E, gelin göstereyim. Burada. E, markası Delta. Şu anda hiçbir yerde satışına rastlamadım bu arada. Ben Trendyol'dan almıştım. Ama sanırım bu karantinadan sonra alınan kilolardan dolayı e, ben paylaşmadım. Daha hiçbir yerde paylaşmadım. Hani beni suçlamayın, sen paylaştın bitti diye. E, şu anda stok yok. Aynı şekilde diğer e, online e, online e-ticaret sitelerine de baktım. Oralarda da stok yok. E, ama şöyle, bana bunu bir takipçim önerdi. Aslında Decathlon markasını önerdi. Ben Decathlon'a gittim. Yoktu. Onlar hep Letgo'dan ikinci el almış. E, ben ikinci el almak istemedim açıkçası. Neden almak istemedim? Hani alınabilir. E, hiç öyle Letgo'dan daha önceden çünkü bir şey almamıştım. İşte gidip mi alınıyor, görüp mü alınıyor bilmiyorum. O yüzden onunla uğraşmak istemedim. Ben de Trendyol'dan sipariş verdim. Fiyatı yedi yüz liraydı. E, bayağı etkili yalnız. Kesinlikle şart değil. Sen neden aldın diye sorarsanız, ben hep bunu söylüyorum. Ben İkizler Burcu'm arkadaşlar. Böyle bir şeye merak saldığımda bir şeyler almayı seviyorum. Mesela gidip üstüme başıma çok fazla bir şey almıyorum ama e, bundan önceki dönemlerde mutfak eşyalarına merak salmıştım. O gidip her gün robot, rondo, değişik ev aletleri, işte bana hep diyorlar bu pahalı ama ben onu seviyorum, işte onu almaktan zevk alıyorum. Gidip ama kendime bir çantaya o kadar para vermiyorum. Neyse, ben bunu aldım. Ben evde farklı şekilde YouTube'dan da e, videolar yapabiliyorum. Ama bu böyle hayatıma ufak bir heyecan getirsin diye aldım. Ve etkili, bayağı etkili. Şimdi gelin başlayalım. Böyle ayarlama yeri var. E, Tipi kalori gösteriyor, zaman gösteriyor, adımınızı gösteriyor ve kapama yeri var. Ee, siz bunun zorluğunu siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Eğer ayaklarınızı biraz öne doğru getirip yaparsanız daha zor oluyor, daha çok dirençli oluyor. Eğer, eğer ayaklarınızı bir tık arkada e, tutarsanız e, daha kolay yapabiliyorsunuz. E, ben bunu en fazla on beş dakika yapabildim. E, fazlasını yapamam yani çünkü gerçekten bayağı bir nabız yükseltiyor. Şimdi gelin başlayalım. Hazırsak başlayalım. Kendiliğinden şöyle yapınca açılıyor. Ee, isterseniz bunları kullanmasanız da olur. Kullanabilirsiniz. Ben bunları da daha öğrenemedim açıkçası. O yüzden şimdi böyle yapıyorum. Bu arada saatimi takmadım. Çünkü şarj oluyor. Ama daha öncelerde baktığımda nabız yüz kırk yüz elli arasında oluyor. Şimdi şöyle. Ben bugün bunlarsız yapacağım. Daha çünkü tam alışamadım. Ha, bayağı bir <laughs> zor yani. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama çok terledim. Klima açık hatta, ona rağmen terledim. Bu, bu nabzı uçuruyor ya. yüz elli yüz altmışlara çıkarıyor yani, ben o şeyde oluyorum. Gene şimdi size özetini gösteriyorum. Bugün iki dakika fazla yaptım. Kendimi açtım. seksen bir kalori. Bence daha fazla ama <laughs> neyse, benim hissettiğim daha fazla. Buradan işte bakıyorsunuz. on iki dakika seksen bir kalori. Şimdi kendi kanalıma geldim. Benim burada oynatma listelerim var. Beğendiğim, sevdiğim sporlar. Bakın şurada çıkıyor. Size yakından gösteriyorum. Şimdi şu e, üç dakikalık e, Bowflex'in e, videosunu yapacağım. Size kaç kalori olduğunu söyleyeceğim. Bunu yapacağım şimdi. Ben bunu çok seviyorum. Yani iki üç tur yapabilirim. Bu arada ben spor ayakkabı giymedim. Siz giyerseniz daha iyi olur. En sevdiğim. Bu arada nabzım yüz elli iki.
Ve bitti bu kadar. <laughs> Kaç kalori? Hemen bitiriyorum. E, otuz bir kalori. üç dakika için gayet normal bu. E, ortalama nabız da yüz kırk. üç dakika otuz bir kalori yüz kırk. Oynatma listesinde Bowflex e, altı dakika. Buna geçiyorum. Bunun da kalorisini hesaplayacağım. Size söyleyeceğim. altı dakika altmış bir kalori. Nabız ortalamam yüz kırk beş. Bence ben sizin yerinizde olsam bu videoyu iki kere, ikisini de iki kere yaparım. Yani toplamda on sekiz dakika, toplamda da yüz seksen kalori gibi. Bence nabız yükseltemiyorsanız, terleyemiyorsanız çok basit, çok çerez bir antrenman önerisi. Şimdi devam ediyoruz. Daha bitmedi. Benim toplamda kaç oldu? on iki, dokuz, daha yirmi bir dakika oldu. Bakın nasıl terledim. Şimdi bir de şu Leslie'nin kalorisini merak ediyorum. Bunu e, üç Fast Fun Miles iki mil Walk at Home diye bir videosu var. Bunların hepsini videonun altına ekleyeceğim. Bir de şimdi bunu on beş dakikalık bunu yapacağım. Kalorisi nasıl bakalım. Bunda yürüyüş açacağım. Şimdi başlıyorum. Evet. Siz mutlaka Leslie'de müzik açın. Ya tabii ki de ilk başlangıç için bence Leslie çok iyi. Walk, walk, walk. <laughs> Hani festi? Pek bir festlik bir şey göremedim. Heh, başladı. Leslie'yi sevenler yoruma Leslie yazsın. Leslie'yi bayağı yerden yere vurdum ama bence bu videosu gayet iyi. Ee, toplamda on beş dakika sürüyor. Ee, yüz altmış bir kalori. Bence çok iyi. Ee, nabız da ortalama yüz otuz. Tekrar söylüyorum. Yorumlara hep bunu yazıyorlar videoyu izlemeden. Bu kaloriler, bu nabızlar, işte bu her kişiye göre değişebilir. Farklılık gösterebilir. Bu benim kaç oldu şimdi? otuz altı dakika oldu daha. Şimdi hemen kendime yine güzel bir video çekici, e, video seçeceğim. E, farkındaysanız hiç mat falan gerektirmeyen videolar seçiyorum. Bunun sebebi şu. E, adapte olamıyorum. Yani ayakta yapmak bana daha kolay geliyor. Böyle bir ekstra hazırlık, matı, ser bilmem ne sevmiyorum. Yani siz onları da yapabilirsiniz. Ben böyle ayakta daha böyle nabız yükselten hareketleri seviyorum. Olarak e, bu Pamela Reif'in on beş dakikalık dans kardiyosu. Bence zevkli. Siz de deneyebilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Yine saatimi karışık kardiyoya ayarlıyorum. Ve başlıyorum. Tabii bunda müziği mutlaka açın. Ben de açacağım birazdan. Güzel müzikler var. seksenlerin müzikleri. Yalnız bu kadın efsane ya. Fiziği falan. Ee, bir de bu izlediğim videolarda, denediğim videolarda başta yaptığımız hareketler saniyesi çıkınca benim için daha motivasyon oluyor. Neyi ne kadar yapacağımı biliyorum. O da ben benim video tercihlerimin <laughs> arasında. Hadi ben şimdi müzik açacağım. Bu da bitti. Toplamda on dört kırk beş sürüyor. Çok susadım. Ee, yüz otuz altı kalori. Ee, ortalama kalp atış hızınız, yani nabzınız da ortalama yüz otuz üç. Arkadaşlar bu video biraz dizi zorluyor. Yani dizinde problem olan, ağrısı falan varsa bu videoda zorlanabilir. Squat var biraz. Böyle çok ağır bir squat değil. Biraz da lunge var. Onlar biraz dizi zorlayabiliyor. Haberiniz olsun. Toplamda kaç dakika yaptık? otuz altı, on beş, elli bir dakika yaptık. Ee, bir sabah antrenmanı ya da akşam antrenmanı için bence güzel e, terledim. Şimdi bir de toplam kaloriyi söylüyorum. Hemen hesapladım. O benim aletle, stepper'la yaptırdığım seksen bir kaloriydi. üç dakikalık video otuz bir, altı dakikalık altmış bir, Leslie yüz altmış bir on beş dakikalık, dans yüz otuz altı. Toplamda dört yüz yetmiş yapmış. Herkesin evinde e, o aletten olmayacağı için bu videolardan birini iki kere yaparsanız güzel olur. beş yüze tamamlarsınız iki kere. Mesela Leslie'yi iki kere yaparsanız süper olur. Ya da işte o altı dakikalıklarından biri. Böyle ben evde basit videoları denemeyi seviyorum. Daha da deneyeceğim. Sizinle de paylaşacağım. E, çünkü ben denedikçe birileri biliyorum ki motive oluyor. E, sporu hayatımızın her anına sokmaya çalışalım. Mesela e, bu yaptıklarımı e, Kaş'a gideceğiz biz bu hafta sonu. Hafta başı daha doğrusu. Otelde de çok rahat yapabilirim. Sadece bir kırk beş dakika erken uyanmam gerekiyor. Yürüyüşe de çıkabilirim. Belki bu aleti de götürebilirim. Yani eğer böyle kendimize ufak bizi motive edici spor videoları bulursak her zaman her yerde uygulayabiliriz. Ekipman olmasına gerek yok. Sadece üzerimizde bir tişört, işte altımıza tayt, bir de spor ayakkabı olduğu zaman hiçbir sıkıntımız yokken her yerde yapabiliriz.
Böyle kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, Özlem abla bu spor tam senlik ya da Özlem olabilir. Bana çok kişi abla dediği için. Bu spor tam senlik, malzeme yok, ekipman yok, mat yok dediğiniz videolar varsa bana yollayın. Ben onları denerim. Görüşürüz. Spordan sonra kendime güzel bir kahvaltı. Üşengeç kahvaltısı. Granola. üç kaşık. Şöyle e, bir buçuk avuç donmuş frambuaz ve süt. Canım böyle istedi bu sabah. Pratik. Spor yaptık. Vakit kalmadı. Hadi görüşürüz.